Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Burada yatacağız. Yatalım.
Hadi gel.
Yatalım. Yatalım. Kamerayı bana ver de ben şimdi çekeyim. Allah! Kamerayı çeviremiyorum.
Lan benim yüzümü gösterme. Geç oğlum, vlog çekecektik ya hani bugün. Niye seyirciye yalan konuşuyorsun?
Ya vlog çekmeyelim ya. Şimdi arkadaşlar kaos Kayra kanalımız var. Abone olmayı unutmayın ona. Çünkü onda da şey çektik arkadaşlar. Daha yeni attık. Onu da izlemeyi unutmayın.
Brawl Stars karışık vlog.
Adı kaos Kayra ve Görüntüsü bir video.
Gelin hadi biraz.
Arkadaşlar unutmadan like atıp abone olmayı üç bin abonede elli T L Google Play kod gelecek. Canlı yayında başlayacak arkadaşlar. Geçelim.
Gelin Mustafa'nın yanına gidelim. Brawl Stars oynuyor. Onu çekelim.
Burası oynuyor.
Mustafa, Brawl Stars mısın?
Hayır. Bakmayın.
Gelin Y B C videosu çekelim o zaman.
Oğlum mal mısın? Telif yeriz lan.
Neyse boş verin videoları.
Geri zekalı ya.
Kayra neredesin? Aha uyumuş. En iyisi ben buna bir şaka yapayım da. Şimdi ben bir korkutayım da.
Allah belanı versin ya.
Evet arkadaşlar, böyle şekilde yüzümüzü de göstermiş olduk. Yüzümüzü çok merak ediyorsunuzdur. Yorumlarda yazmışsınızdır.
Ben gösterdim ki.
Öyle.
Ben gösterdim.
Olsun. Ne yapıyoruz oğlum? İçerik bulamadık.
Ne yapalım? Oturak yatak uykumuz gelmiş. Akşam saat dokuzda yatıyoruz ha.
Şimdi şöyle yapalım. Hı
Gösteriyor mu?
hı.
Ha, gösteriyor. Şunu alayım değil mi? Alayım.
Çip çip.
Hmm. Arkadaşlar. Ben şunu şöyle koyayım da. Arkadaşlar biz uyuyoruz. Kanka ne yapıyorsun?
Onu nasıl satayım? Rüyama cin girdi ya.
Sen şurada yat, ben burada yatacağım. Hadi. Arkadaşlar biz yatıyoruz. Anne. Ne yaptım?
Ayağımı kırdım.
Şu kamerayı alayım da göstereyim.
Arkadaşlar uyuyorduk.
Cinnin saldırısına uğradık.
İki dakika nasıl oldu ya? Daha yeni uyumaya ya.
Şaka yapıyoruz, şaka şaka.
Yine mi koyacağız şimdi bunu?
Hayır, koymuyoruz.
Al o zaman.
Böyle. Kayra!
He.
Gel hayvanlarımızı gösterelim.
Yok la.
Mesela balık.
Telif yeriz ya.
Niye oğlum telif yem...
Çünkü Koskaya'da da yaptık ya.
He?
Telif yeriz.
Niye oğlum?
Koskaya'dan da yaptık.
Niye oğlum telif yemeyiz?
Koskaya'dan da yaptık ya.
Kanka Kayra'dan yaptığım.
Arkadaşlar şöyle tam dümdüz yapayım mı?
Arkadaşlar gelin şöyle şehri, şöyle şehri gösterelim.
Dur şuradan göster. Hayır.
Burası neresi biliyor musunuz?
Hayır, hayır yani.
Adana. sıfır bir Adana bura.
Arkadaşlar söylemeyeceğiz yerimizi.
Şaka yaptık arkadaşlar, sıfır bir Adana değil. Size kimseye yerimizi söylemeyeceğiz çünkü bizi çok arayanlar var. Çok meşgul ediyorsunuz bizi, değil mi Kayra?
Biz yapılırsanız var ya.
Bizi çok meşgul ediyorsunuz arkadaşlar.
Oo,
Her gün on on beş kişi arıyor sizden.
arkadaşlar şunu şöyle atayım mı?
Bakın arkadaşlar size bir hareket yapacağım.
Yani
Şimdi mekik çekeyim.
iki, şöyle
Mekik çekelim şöyle. Şınav çekelim be. Kaç tane çekeyim?
beş tane.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar.
Bir de plank, plank çek.
Tamam.
Plank'i biliyorsan.
Ne?
Beşe gidiyor mu lan sen?
Ha?
Beşe gitmiyor mu?
Gidiyorum.
E plank çek.
Beden eğitimine geliyorum.
Ben çekeyim ver. Tut şunu.
Hadi.
Arkadaşlar bunu altı beş falan bulursunuz. Yani beşe geçmişleri bulabilirsiniz.
He, ben bunu biliyorum. Biliyordum oğlum.
O zaman niye yapmadın?
Lan Kayra nasıl osurdun lan?
Ya sus ya.